Alikan pisi pisi sana izin vermiyor mu? Pisi pisi söyle çıksın oradan ne ki ben kayacağım. Hadi evine git de hadi evine git. Öyle yapma Malika. Pisi pisi sen oradan çık Alikan kaysın. Söyle çıksın oradan. Peki, peki mama. Peki baba. Ha, kuyruğu anneciğim. Oradan değil, sen buradan çıkabilirsin. Gel yanıma, pisi bak pisi. Sana, bakıyor, sana bakıyor. Bak sana bakıyor aşkım. Gel biraz konuş, ikna et. Oradan çıktı. alıyor alıyor. O da alıyor alıyor, izliyor izliyor. E? <laughs> hani abim abi neredesin? Abiciğim ne Hayır anneciğim, hayır. Kedileri seviyoruz, vurmuyoruz. <laughs> Alkan hani abim nerede?